Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik ikinci sene lise ile devam ederiz. İkinci konumuzla. Birinci konumuzu elektrik alanı için tamamladık ve şimdi başlarız ikinci konumuz o olarak elektrik akımı. Demek elektrik akımı bağlanır hep şimdiye kadar ne okurduk ona göre. Daha doğrusu biz gördük ki genelde her şey ne bulunur evrende ve ne vardır dünyada her şeydir yapık değişik parçacıklardan, daha doğrusu değişik atomlardan. Ve buna göre biz biliriz artık ki atomların çekirdeğinde bulunur protonlar hem nötronlar ve atomun etrafında hareket eder elektronlar. Demek normal durumda atomlar da neutral halinde bulunurlar. Ama nasıl ne gördük? Olabilirdi meydana gelsen olay var. Nerede ne protonlar ve daha doğrusu elektronlar serbestlenirdi ve ona göre bazı atom olurdu pozitif yüklü, daha az elektronlu, bazıları olurdu negatif yüklü, daha fazla elektron ile. Ve şimdi biz andık üç değişik söz, daha doğrusu andık iletkenler, yalıtkanlar ve yarı iletkenler. Bunlardır değişik tip malzemeler nerede ne elektronlar ne bulunur, hareket edebilirler daha serbest veya hareket edemezler. Her bir metal ve her bir malzemenin molekülleri, daha doğrusu atomları genel olarak diziktirler bir düzgün şekilde. Demek eğer alırsak biz bir katı cisimi, o katı cisimin atomları diziktirler bir düzgün şeklinde diyelim, genelde olabilir olsun küp şeklinde. Ve her bir noktasında küpün bulunur veya prizmanın diyelim, mecbur değildir küp olsun. Her bir noktasında olarak birer atom. Diyelim eğer düşünürsek böyle nasıl bir küp şeklinde şey yapalım. Diyelim bir de bir şekil nasıl nedir? Her bir kısmında diyelim her bir köşesinde daha doğrusu burada olarak birer atom. Hem atomların burada işaret edeyiz diyelim atomları nasıl mavi o şeyle. Diyelim bir atom bulunur. Bu köşede her bir köşede vardır birer atom. Tabi aynı zamanda hem arkasında gelir o şeyde. Ve bu atomların aralarında vardır bazı bağlar ne onları tutar diyelim sıkı bir şekilde. Bir de bu şekilde biz deriz atomun veya malzemenin kristal kafesi. Demek Elde edilir bir kafes şeklinde, ne her taraftandır kapalı daha doğrusu ve düzgün bir şekildir. Diyelim vardır küp şeklinde kafesler, vardır dikdörtgen prizma şeklinde kafesler, vardır beşgen şeklinde kafesler vesaire. Genel olarak malzemelerdedir dört köşe, daha doğrusu dörtgenler, dörtgen şeklinde. Ve şimdi bu atomların aralarında hepsinde elektronlar hareket ederler. Ve elektronlar diyelim burada işaret edeyim nasıl küçük o şey küçük kırmızı noktalardır. Hareket ederler diyelim değişik yerlerinde atomların. Daha doğrusu o elektronların hareketi aynı nasıl parçacıkların hareketi gazlarda. Acaba gelir aklınıza geçen sene ne okurduk? Nasıl idi parçacıkların hareketi gazlarda? Nasıl hareket eder parçacıklar gazlarda? Var idi mi bir hangi yol? Çarpışırdılar ve düzensiz, daha haotik bir şekilde hareket ederler. Demek burada böyle bu kırmızı noktalarla ne yaptım? Gösteririz bir çeşit düzensiz ve haotik şeklini elektronların. Daha doğrusu kristal kafesinde elektronlar genel olarak hareket ederler nasıl bir elektron gaz şeklinde. Demek bir elektron gaz olarak onlar hareket ederler etrafında atom çekirdeklerinin. Ve şimdi bazı metallarda en üst kısmında, daha doğrusu atomdan en uzakta vardır, onlara biz deriz serbest elektron. Ve meydana gelebilir olaylar serbest elektronlar hareket etsinler belli bir yönde. Eğer elektronlar alırsalar hareket etsinler belli bir yönde, o vakit elde ederiz elektrik akımı ve ona zaten deriz elektrik akımı. Daha doğrusu elektronların belli bir yönde hareketine elektrik akımı denir. Daha doğrusu biz eğer alırsak diyelim örnek herhangi bir hangi cihazı evimizde. Ne zaman açarız biz bilgisayarı ya da televizyonu ya da herhangi bir hangi cihazı, o momentte elektrik santralında ne elde edilir? Elektrik akımı kabloların yardımıyla hareket eder bizim eve kadar cihaza karşı ve ondan sonra o cihaz alır çalışsın. Demek biz elektrik enerjisini üretiriz. Hem ondan sonra yönlendiririz elektronları bir noktadan başka noktaya ve ona göre elde ederiz elektrik akımı. Demek elektrik akımı vardır elektrik akımının belli bir akım şiddeti. Daha doğrusu ne kadardır akım şiddeti daha fazla, o kadar daha fazla elektron hareket eder belli bir zaman içinde. Demek elektrik akım şiddeti elektron sayısı, daha doğrusu yükü ile düz orantılıdır.
Zaman ile ise ters orantılıdır. Demek daha kısa zaman azalırsa zaman vardır büyüsün akım şiddeti, o kısa zamandan etki eder. Büyürse yük vardır artsın. İşaret ederiz I harfiyle elektrik akım şiddetini ve şimdilik formülümüz olarak Q bölü T. Demek büyük Q küçük T. Acaba biliriz ölçü birimini akım şiddetinin? Geçen 9.'dan ne okumuşsunuz? Var idi volt, hem var idi daha bir şey. Volt idi gerilim, okuduk biz volt için. Neydi acaba akım şiddeti? A harfiyle işaret ederdik. Acaba duymuşsunuz? Yok. Akım şiddetinin ölçü birimidir amper. Burada yazayım bir A parantez içi amper. Demek eğer bakarsanız değişik deyim, ne bileyim en basittir laptop ase telefonun batarya nedir adaptöründe genelde yazar diyelim ne kadar volt, ne kadar miliamper veya ne kadar amper daha doğrusu enerji kullanır ki o şey yapsın. Ve genelde diyelim bir cihaz, herhangi bir cihaz biz ne kullanırız? Her bir defa kullanarak ne kadar nedir onun maksimumu. Hem savaştık diyelim daha fazla ona göre o kullanarak ne kadar lazımdır. Demek 1 amper, daha doğrusu amper olarak bizim ölçü birimimiz. İle burada yazayız ki işaret ederiz. Elektrik akım şiddeti genelde demeyiz elektrik akım şiddeti deriz safi kısa akım şiddeti ama şimdi tabi yazayız bitelim. Demek elektrik akım şiddeti. Demek Q ile artık lazım bilelim neydi Q hem neydi T? Parçacıkların yükü, daha doğrusu elektrik yük, odur kulon ve T ile işaret ederiz time, daha doğrusu zaman saniyelerde. Demek burada görürüz ki demek eğer bir saniye zarfında var geçerse bir amper akım şiddeti, o demektir ki bir kulon elektrik yük elde edilmiştir. Daha doğrusu bir kulon yük bir saniye zarfında ne vardır aksın bir elektrik akımında vardır taşısın 1 amper akım şiddeti. Demek en basit şekilde hem burada diyelim ödevlere göre ne zaman işleriz hesaplayabiliriz yükü veya hesaplayabiliriz diyelim ne kadardır elektron sayısı vesaire. Demek akım şiddeti ne zaman çizeriz şimdi biz alırsak bir devreyi. Daha doğrusu burada sadece yazalım ki elektrik Elektrik akım şiddetini ölçen cihaza ampermetre denir. Demek ampermetredir cihazımız, ne kullanırız biz ki ölçebilelim akım şiddetini belli bir devrede ne oluşur. Şimdi devrelerde biz ne zaman çizeriz? Demek devrede genelde bizim vardır bir kaynağımız ne getirir elektrik akımını. Daha doğrusu biz devreleri şimdi ne zaman çizeyiz? Genel olarak kaynak için alırız batarya. Demek bataryadır bir cihaz nerede ne içerisinde değişik metallar veya değişik kimyasal elementler arasında elde edilir bir çeşit kimyasal reaksiyon ve zorlandırılır elektronlar hareket etsinler diyelim içinde devrenin. Demek genelde işaret ederiz bir küçük hem bir büyük çizgi olarak. Diyelim şimdi burada sadece göstereyim bir bataryaya bağlı olan bir devre. Demek bataryamızda hem bataryalar aynı nasıl neydi kondensatörler bağlanabilir diyelim seri veya paralel şeklinde. Şimdi burada bu bataryada demek ne görebiliriz? Vardır bataryaların vardır bir pozitif ve bir negatif tarafı. Ne düşünürsünüz? Acaba nasıl hareket eder? Negatiften pozitife karşı, nasıl pozitiften negatife karşı? Ne dedik? Ne hareket eder? Biraz evvel ne dedik ki ne lazımdır hareket etsin ki olsun elektrik akımı? Lazımdır hareket etsin elektronlar. Elektronlar ki hareket etsin ne diyebiliriz, ne tahmin verebiliriz burada devremizde? Hangi taraftan elektronlar vardır hareket etsinler? Pozitife doğru. Demek elektronlar niçin bulunurlar negatif kutubunda. Demek burada vardır pozitif hem negatif kutubu. Buna göre elektronların yönünü burada kırmızı ile işaret edeyiz. Hareket edecekler pozitif kutuba doğru. Demek negatif kutubundan serbestlenirler. Hem hareket ederler pozitif kutubuna doğru. Şimdi burada vardır bir deyim olay nerede ne genel olarak daha doğrusu dünya çapında fizikçiler kabul edilmiştir ki akım şiddetinin yönü olarak elektronların yönüne göre ters yönde. Demek kırmızı ile burada işaret ederiz. Yazayım burada elektronların Elektronların hareket yönü. Ama elektronların hareket yönü ve akım şiddetinin yönü olmayacak aynı. Akım şiddetinin yönü olarak tersinesi, daha doğrusu pozitiften negatife kadar karşı. Ve onu işaret edeyim burada içeriden. Demek akım şiddeti hareket eder pozitiften negatife karşı deriz. Ama gerçekten eğer bakarsak elektronlar daha doğrusu hareket ederler. Elektronlar hareket ederler negatiften pozitife karşı. Niçin? Niçin elektronlar da onlar ne hareket eder ve elektron birbiriyle birbirlerini ne yaparlar? Elektronlarla elektronlar birbirlerini ne yaparlar? İterler. Demek düşünebilirsiniz onu sanki elektronlar ne toplanmıştır negatif kutubunda. Niçin vardır fazla hem onlar birbirlerini alırlar, itsenler hem hareket ederler devam tellerin yardımı ile. Demek burada işaret edeyim bunu nasıl akım şiddetinin vektörü olarak I hem koyacağız vektör işareti. Demek yazayız ki bir elektrik devresinde elektronlar negatif kutuptan pozitif kutuba doğru hareket ederler. Fakat elektrik akım şiddeti elektronların hareketine göre ters yöndedir. O demektir ki derler pozitif kutuptan negatif kutuba doğru. Negatif kutuba doğru. Şimdi demek ne zaman bakarız biz elektrik akımı için göreyiz ki vardır birkaç tip elektrik akımı. Biz şimdilik vardır okuyalım düzgün veya deyim relatif veya sabit elektrik akımı. Aynı zamanda elektrik akımı olabilir olsun değişken, nerede ne diyelim değişken ve bir yönde ve olabilir alternatif akım, daha doğrusu odur değişken hem yönle hem şiddet ile. Demek diyeceğiz ki elektrik akımı 3 gruba ayrılır. Düzgün akım, daha doğrusu değişmeyen akım. Ondan sonra şiddeti değişken olan akım ve alternatif, daha doğrusu hem yön hem şiddeti değişken olan akım. Demek şimdilik biz okuyacağız normal düz akım için. Genelde diyeceğiz ki ne bileyim bataryadır 12 volt, bu kadar amper akım şiddeti vardır vesaire. Ama ileride bir konumuz olarak hem alternatif akım için nerede ne göreyiz nasıl daha doğrusu vardır elektrik kaynakları nerede ne elektronlar bir defa hareket ederler sağdan de örnek şey derim sağdan sola, ondan sonra hareket ederler soldan sağa, soldan sağa. Daha doğrusu vardır değişik tip elektrik kaynakları ne değişebilir, daha doğrusu o bataryaların diyeyim, deldir statik bataryalar nerede ne o şey olur, nerede ne diyelim akar o şey elektrik akımı. E şimdi demek ki elektronlar hareket edebilsin bataryadan ki serbestlensinler, oluşur deriz biz bir kimyasal reaksiyon. Bu kimyasal reaksiyon ne zaman oluşur? Onun o süreç oluşması ile belli bir iş yapılır. Ve bu belli bir iştir. Ne lazımdır yapılsın bataryadaki serbestlenebilsin o elektronlar. Ve bu işe biz deriz elektromotor gücü. Demek elektromotor gücü ve elektrik gerilim biz de genelde konuşayız benzer, daha doğrusu aynı şey için. Demek elektrik gerilim eğer ise 12 volt, o demektir ki elektromotorun gücü bu durumdadır 12 volt. Demek biz sadece deriz ki odur belli bir iş ne yaparak belli bir yük. Daha doğrusu yükün belli bir iş ne yapar yük taşır diyelim 10 volt gerilim, daha doğrusu elektromotor gücü. Demek ne zaman kullanayım ben söz gerilim veya elektromotor gücü, eğer demesem bir şey ayrıdan elektromotor gücü için düşünürüz aynı şey. He şimdi elektrik akımı en çok demek en akışkan veya en kolay akar metallardan. İçin metallarda vardır daha büyük sayıda serbest elektronlar ne hareket edebilirler. Bazı o şeylerde diyelim nedir yarı iletkenler veya yalıtkanlarda serbest elektronlar yoktur ve ona göre onlarda elde edilemez elektrik akımı. Ne düşünürsünüz? Acaba sıvılarda oluşabilir elektrik akımı? Hasesafi tellerde, metallerde. Olur.
Demek normal durumda her bir malzemede yapılabilir diyelim bir çeşit biz, daha doğrusu yok her bir malzemede düşünürüm, her bir madde halinde elde edebiliriz biz olay ki elde edelim elektrik akımı. Normalde diyelim alırsak suyu. Eğer bakmış iseniz bir hangi defa su şişelerinde nerede ne yazar? Diyelim vardır değişik mineraller. Anyonlar ve katyonlar yazar. Diyelim ya İzvorska'da ben burada bakarsam yazar vardır natrium, kalyum, magnezyum, bikarbonatlar vesaire. Demek burada sıvılarda genel olarak vardır pozitif hem negatif iyonlar, daha doğrusu pozitif hem negatif parçacıklar. Hem diyelim biz elde vardır diyelim bazı bataryalar, nasıl nedir diyelim bazı arabaların akumulatörleri, daha doğrusu bataryaları nerede ne vardır? İki tane değişik diyelim iki tane metal, bir hangi tip metal veya metal karışımı ve onlar batırılıktır bir sıvıya. Normalde diyelim bir su ne vardır? Normalde su ne içeriz? Niçin vardır içinde mineraller elektrik akımını taşıyabilir. Eğer alırsak saf su sadece H2O nedir? O vakit orada minerallerin için yoktur. Elektrik akımı akamaz. Demek tabi vardır ona göre değişik. Diyelim hem gaz var da biz biliriz ki elektrik akımı elde edebilir. Nasıl bir çeşit elektrik boşalması ne andık? Yıldırımla. Demek yıldırım oluşurdu. Ne zaman bulutla çarpışırdı, sürtünme olurdu aralarında büyük miktarda yük ve elektrik akımı diyelim birleşeydi bir momente. Demek bir çeşit bir çok kuvvetli bataryadan sanki bağlanaydı yerle direkt parçacıklar ve elde edileydi bir elektrik akımı. Demek aynı zamanda nasıl edelim? Bataryaları biz bağlayabiliriz birbiriyle diyelim seri şeklinde ve ona göre eğer bağlarsak birkaç bataryayı seri şeklinde vardır toplam akım şiddeti büyüsün. Ve ona hem akım şiddeti hem gerilim vardır büyüsün. Demek genelde ne zaman bağlarız bataryaları, bataryanın bir pozitif kutubu lazımdır bağlı olsun diğerinin negatif kutubuna. Demek eğer bağlarsak iki tane negatif kutubu o vakit akım elde edilemez. Diyelim en basit şekilde eğer çizersek 3 tane batarya olarak bu şekilde. Hem dikkat edersek aralarında demek vardır eksi, vardır artı, eksi, artı ve eksi, artı. Eğer bağlarsak iki tane eşit kutubu birbiriyle elektrik akımı olmaz. Niçin? Niçin her ikisinden elektronlar serbestlenir hem çarpışırlar, daha doğrusu hareket elde edilemez. Ona göre toplam gerilim olarak sıfır. Ha eğer bağlarsak o vakit düzgün şeklinde vardır büyüsün. Demek bir batarya ise 12 volt koyarsak daha bir tane 12 volt hepten hep olarak 24 volt orada toplam onun gerilimi. Demek aynı nasıl kondensatörlerden paralel şeklinde neydi toplamına göre ne o şey yapardık. Aynı şekildedir hem elektrik akımı ile nerede bataryalar bağlanabilirler. Daha fazla batarya bağlarsak daha büyük elektrik akımı, bir lambaya bağlarsak aynısını vardır daha fazla parlasın. Şimdi bazılarınızla 9'da biz biraz yaptık. Gördük elektrik devreleriyle ne zaman bağlardık. Küçük tellerle birkaç batarya diyelim lambaya, hem lamba şey daha çok şan vardı veya daha az şan vardı. Göreyiz hem simülasyonlarla gelen derslerde ne zaman işleyeceğiz daha spesifik olarak bazı olaylar nerede ne elektrik akımını gösteririz. Demek nasıl dedik hem sıvılarda bu kimyasal reaksiyonlar meydana gelebilir. Diyelim bir örnek sıvılar için nasıl diyeyim çalışır bazı akümülatörler, daha doğrusu bazı bataryalar. Bataryadır yapık o şekilde ne? Vardır diyelim belli bir sıvı. Belli bir sıvı vardır. Genelde de diyelim bir hangi su veya bir hangi asit, daha doğrusu genelde de bir hangi asit karışımı. Diyelim bu durumda bizde vardır iki tane metal batırılmıştır buna. Hem şimdi bu iki metal bir tane işaret edeyiz kırmızıyla, birisini işaret edeyiz burada olmasın ki mavi, işaret edeyiz yeşille. Hem bağlıdırlar, demek bu ikisi bağlıdırlar diyelim belli bir tel bağlar bunları. Hem diyelim bağlıdır lambaya. Hem bu durumda ne zaman bunlardır bağlı o şeye birbiriyle bu iki tel, lamba vardır parlasın. Niçin? Niçin elektronlar şimdi hareket ederler diyelim bir metaldan serbestlenirler sıvıya. Hem ondan sonra hareket ederler demek girerler diğerine. Bu durumda diyelim alabiliriz örnek olsun kurşun ve kurşun oksit. Diyelim burada bu metaldir kurşun, daha doğrusu onun kimyasal elementidir Pb. Demek okuyacağız bunu hem ayrıdan daha fazla elektrolitler için ve diğer taraftan vardır kurşun oksit, daha doğrusu PbO2 olarak onu yazarız. Hem şimdi bu durumda birisinden serbestlenir elektron var, daha doğrusu serbestlenir negatif iyon var ve ondan sonra oluşur bir kimyasal süreç ve ona göre onlar sonra bırakırlar diğer iletkenin üstünde. Devam göreyiz burada ne zaman okuyacağız elektroliz sürecini bu şekilde diyelim yapılır değişik metalların metal kaplaması. Nasıl nedir diyelim alalım değişik ne bileyim kaşık, bardak veya çeşit küçük metal yok bardak.
Kaşık, bıçak, çatal ve benzer diyelim küçük metal cisimler ki yapılsın bir çeşit altın kaplama veya yapılsın diyelim gümüşten kaplama veya herhangi bir hangi metaldan kaplama. Demek o çok daha ucuz gelir yapasın sadece bir üstten bir yüzey kaplama aynısına ne ki nedir aynı malzemeyi yapasın %100 malzemeden bir hangi cisimi. Demek ona göre görürüz ki elektrik akımı olabilir, daha doğrusu meydana gelebilir, aksın hem katı cisimlerde hem sıvılarda hem bazı durumlarda vardır gazlarda. En kuvvetli, daha doğrusu en hızlı vardır olsun metallarda. Demek elektrik akımı metallerde, parantez içi iletkenlerde en hızlı şekilde, daha doğrusu en hızlı o demektir en şiddetli şekilde akar. Demek en hızlıdır metallerde, aynı zamanda elektrik akımı bazı sıvı ve sıvı karışımlarında akabilir. Demek biz deriz ki elektrik akımı akar. Hareketini açıklarız nasıl bir çeşit akmak. Daha doğrusu o akımdır en basit sözlerden elektronların bir noktadan başka noktaya hareketi. Nasıl ne geçeyek bu elektronlar ne hareket ederler lambanın içinde? Devam lambada vardır parlama olsun. Daha doğrusu elektrik akımı vardır elde etsin bir parlama. Veya diyelim bilgisayarın çalışmasında, printerin çalışmasında veya herhangi bir hangi elektrik cihazının çalışmasında. Demek kısa olarak dersimiz elektrik akımı içindir bu. Şimdilik demek biz elektrik akımını hesaplayacağız bu şekilde nasıl Q bölü T. Gelen hafta okuyacağız elektrik direnç için ve göreyiz temel yasası, demek temel ve en çok kullanılan yasamız ne vardır elektrik akımı konusunda, o olarak Ohm yasası. Demek Ohm yasası olarak temel formülümüz bizde ne vardır? Birleştirsin 3 en önemli kısmını bir elektrik devrenin. Akım şiddeti, gerilim ve direnç. Demek o üçüsüdür ne rastlanır, demek fiziksel büyüklükler ne rastlanır her bir devreden ve her zaman ne olacak. Daha doğrusu çok seyrektir direnç olmasın ve ona göre olsun iletken var. Ne kadardır elektrik akım şiddeti daha fazla, o kadar daha fazla enerji bir çeşit diyebiliriz ki kullanılır. Ve ondan sonra tabii biz biliriz ki elektrik enerjisini sonra dönüştürebiliriz. Yani dönüştürebiliriz akım şiddeti, pardon, sıcaklık enerjisini dönüştürebiliriz. Işık enerjisini harekete dönüştürebiliriz vesaire. Acaba vardır bir hangi sorumuz? Aha. Ha ha ha, evet, bindirdim, no problem. Buyurun. Direnç işaret edilir R harfiyle. Demek R harfidir boyutu, ölçü birimidir ohm. Ve ohm işe OHM daha doğrusu yazılır büyük omega harfiyle. Demek bu şekilde. Göreyiz onu gelen hafta. Demek bakabilirsiniz isterseniz ohm yasası bu olarak gelen hafta okuyacağız formül için. Demek gelen haftadaki derslerimizdir. Birisidir elektrik direnç için, ikincisi olarak dirençlerin bağlanması, nasıl bağlanır, daha doğrusu dirençlerine göre benzer nasıl işlerde kondensatörlerle. Demek o olarak planımız gelen hafta için. Ondan sonra kısmet bakayız. Eğer yok ise bir hangi sorunuz, dersimizler bugün için bu kadar ve gelen derse kadar güle güle.